Şöyle mümkün olduğunca kusursuz nitro ateşlemeye çalışıyorum. Şuradan portala girersem. Hadi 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 girdim. Evet. Çok güzel, çok güzel. Hemen şuradan bir U dönüşü. Evet. Şöyle arka tarafa doğru döndük. Mükemmel ya. Şuradan aşağı girdim. Oho. Tamam, çok güzel. Birinciye geçiyor muyuz? Oha, ne olacak? Ne olacak? Oho! Birincinin üstüne düştük. Mükemmeldi. Sanki planlanmış da gerçekleşmiş gibiydi. Bura uzaylıların araştırmalarının yapıldığı o yer mi acaba? Arena 51 falan dedi ama. 51. bölge değil miydi oranın adı ya? Bak şüphelendim. Aa, birinciymişim lan ben şu an. Hiç farkında değilim. Aa, bas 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 bas. Oha, bu ne? Burası nere böyle? Çok tuhaf. Harika, çok hızlı gidiyoruz. Evet. Uç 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 uç, evet. Oha, uçağa çarpıyordum lan. Çarpınca bir şey oluyor muydu acaba? Uç buradan. Evet. Şurada bir uzay gemisi görmek çok efsane olurdu ha. UFO falan. Evet, güzel. Bakın bu arabayla da birinci oldum. Önemli olan araba değil, kimin sürdüğü. Evet, arabama bak. Bastım şöyle hemen. 1, 2, evet güzel. 2, uçtum. Wow, vay vay vay, neler yapıyormuş bu. Evet, hepsini solladım, geçtim, gittim, evet. O kaza yapmayalım. Çok havalı gidiyoruz şu an, kaza yapmayalım. Gözünü seveyim, hadi. Bas gaza. Buradan gidiyorum. Bu ileride köprü vardı galiba. Köprü. Evet, köprü vardı burada. Vay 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 vay, uçuyorum, çok güzel, evet. 300 viril yaptık. Sonraki haritamız yine Çin'de galiba. Mübarek hepsinin ismi de Türkçe. Ne Türkçesi lan, İngilizce, aman kafam kaldı. Ben şunları geçmeye odaklanayım. Konuşma kısmını sonra yaparız. Oo, güzel güzel. Evet, burası Çin kesin. Kutlamalar yapıyorlar. Festival mi var burada? Biz de katılalım. Bu ne lan? Oha, çok yüksekten düştük. Oh, oğlum NASA'ya mı sızdık biz? Bu ne? Roket var burada.
Ay ölmeyeyim ölmeyeyim. Dikkat et dikkat et. Ay çarpıyordum neredeyse. Tamam. Birinciye yetiştim. Yetiştim. Uç abi şuradan. Güzel. Burada mükemmel bir taktiğim var. Onu denemek nasip olursa deneyeceğim. Evet. Burada. Burada burada iyi izleyin. Bakın ne yapacağım şimdi. Atla çık. Al nitroyu atla. Nitroyu ateşle. Atla aşağı. Nitroyu ateşle. Atla aşağı. Nitroyu ateşle abi. Atla. Ateşle, böyle hızımızı da kaybetmiyoruz. Evet. Böyle yapmak gerçekten de vakit kazandırıyor. Bakın hepsinin önüne daha fazla fark açtık ve duvara çarptım ya konuşacağım diye, Allah Allah. Evet. Oha, oha ne oluyor? Vay, araba kendinden geçti. Kaçma kaçma. Aa, arkadan çarptı, bu ne cüret. Nereye girdim la ben? Yanlış yola sapmış olabilirim. Oha oha oha. Bura çok dik çok dik çok dik, çok hızlı gidiyorsun. Ay, ay, dur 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 dur. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bu videomda sizlerle birlikte Oynamaya Değer Mobil Oyunlar serisine devam ediyoruz. Bugün oynayacağımız oyunun adı Asphalt 8. Evet arkadaşlar, oyuna giriş yaptık. Oo, efsane. Başladık yarışa. Evet. Bir tanesi de hemen saf dışı etmeyi başardık. Peşlerine düştüm gidiyorum, evet. Wow. Bu haritaya bayılıyorum. Bu harita efsane. Birinciyi de geçtik. Oha, kaç tane ön saf dışı bıraktık. Uçtuk, evet. Wow, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bakın duvarda efsane gidiyoruz. Elektrik manyetik alan gibi, bu çok değişik bir yol. Çok bayılıyorum bu haritaya. Efsane bir harita burası. Evet, birinciliği koruyoruz. Hemen peşimizden gelmeye devam ediyorlar. Oo, Sektör 8 haritasına bayılıyorum. Evet. Oy, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Devam ediyorum. Burası çok riskli. Duvarlara çarpmak istemiyorum. Evet. Şöyle mümkün olduğunca kusursuz nitro ateşlemeye çalışıyorum. Şuradan portala girersem. Hadi hadi hadi, girdim. Evet. Çok güzel, çok güzel. Hemen şuradan bir U dönüşü. Evet. Şöyle arka tarafa doğru döndük. Mükemmel ya. Devam ediyorum, devam ediyorum. Yolu takip et. Yoldan ayrılma. Wow. Çok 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 efsane.
Gerçekten oynamaya değer. Bayılıyorum bu oyuna ya. Çok güzel, çok güzel. Ay burada sapma. Ay evet, neredeyse dışarı çıkıyorduk. Yolu takip et. Güzel. Birincilik bizim. Ay çarptım, çarptım mı? Tamam, güzel. Bir şey, sıkıntı yok. Birincilik bizim. Bitiş çizgisini gördü. Varıyor, vardı. Evet. Güzel. Diğer haritaları da denemek istiyorum. Bu harita gerçekten çok eğlenceli ya. <laughs> Bir de modernlik akıyor. Teknolojik gibi. Evet, yeni haritadayız. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Başlıyoruz. Evet. Başladık, başladık. Evet. Harika gidiyoruz. Tamam, bunu da saf dışı ettim. 3 de gitti. 2 de gitti. Evet, bir orada, bir orada, biri geçti. Mükemmel. Of, görüş alanım kapanıyor ya. Şu diğer arabaları göremiyorum. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Şuradan aşağı girdim. Oho! Tamam, çok güzel. Şuradan hemen girdim buraya. Çok güzel. Harika gidiyoruz. Şuradan sola diyor. Oo, hayır, hayır. Bir an kaza yapacağım sandım. Oy, tren varmış. Neredeyse çarpıyordum. Dikkatli ol. Tren çıkabilir. Tren çıktı, tren. Tamam. Çok şükür kurtulduk. Evet, evet, evet. Güzel. Aa, şu an birinciliği koruyoruz. Mükemmel. Mükemmel. Evet, harikayız, harikayız. Dikkatli ol, dikkatli ol. En ufak bir kaza yaparsan hemen gerilere düşüyorsun. O yüzden yapmamaya çalışmalıyım. Burası çok çok tuhaf. Çok dönüyor ya. Tamam, güzel. Güzel, güzel. Harika. Wow, wow. Çok güzel. Aşağı inmek istemedim. O yüzden yana kaçtım. Güzel, güzel. Oo, burada aşağı düştük. Evet. Uy, çok çok hızlı tepki vermen gerekiyor ya. İşte o özelliğine bayılıyorum ve yine birincilik bizimdir abi. Harika. Sıradaki harita bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Evet.
Çin taraflarında mıyız emin değilim. Hadi bakalım. Başladık. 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 Evet, bir tane saf dışı. Üçüncü de saf dışı. Güzel gidiyoruz. İki de saf dışı oldu. Mükemmel. Ay çarptım. Çarptım, tamam, toparla toparla. Hemen peşimdeler. Çok fena geliyorlar. İyi tepki vermem lazım. Yoksa kötü olur. Birinciye geçiyor muyuz? Oha, ne olacak? Ne olacak? Oho! Birincinin üstüne düştük. Mükemmeldi. Sanki planlanmış da gerçekleşmiş gibiydi. Güzel güzel, şuradan uç. Wow, evet. Tamam. Güzel gidiyoruz. Üste çıkalım şuradan. Hala peşimizdeler. Şu an birinci, sıkıntı yok. Kaza bela geçirmeden inşallah bitiş çizgisine ulaşacağım. Evet, güzel. Evet, güzel gidiyoruz. Mükemmel. Oo, nitroyu ateşledim. Bayağı hızlandık şu an. Tekrar buradan uçacağım. Hadi bakalım. Bismillah. Hadi. Başardık. Başardık, başardık, başardık. Evet. Sağ tarafa, sağ tarafa gidelim. Oho, çok eğlenceli lan. Wow. Çok hızlıyız. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Hadi be. Çabuk ol, yetişecekler. Bak bu planda yoktu ha. <laughs> Tamam. Aa, hemen peşimdeler ama yetişemediler. Güzel. Bir daha kaza yaparsak kötü olur. Kötü olur, kötü olur, çok kötü olur. Bitiş çizgisi. Geçtim. Evet. Wow. Mükemmel. Devam. Yeni harita istiyorum. Daha zor gelsin. Hadi bakalım. Ay, ani tepki vermen gerekiyor ya. Çok hoşuma gidiyor ya. Arabalar da çok güzel. Evet. Wow. Arabaya bak. Evet. Şu an drift yapacağız ve bu kutuların içinden geçeceğiz. Evet. En fazla skoru yapmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Güzel. Hadi skoru ne kadar yüksek tutabilirsek o kadar iyi. Sınırlı bir süremiz var, o yüzden hızlı gitmem gerekiyor.
Yakında varacağım. Bir dakika. Bayağı hızlıyız şu an. Bayağı hızlıyız. Evet, drift orada. Şimdi evet, gir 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 gir. Güzel güzel. Harika. Başarılı bir şekilde onu da tamamladık. Şu an yolda devam ediyorum. Gayet güzel gidiyoruz. Buradan da şöyle girdim mi? Evet. Aa, bir tanesini kaçırmışım. Bir şey olmaz. <laughs> Evet. Şu an süremiz bayağı azaldı. Biraz daha hızlı gitmem gerekiyor yoksa yetişemeyeceğim. Hadi hadi hadi. 10 saniye mi kaldı? Eyvah. Eyvah eyvah. Gir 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 gir. Tamam, güzel güzel. Yetişemedim ya. Hadi be. Aa, birincilik. Evet. Ama yetişemedim. Bu daha fazla puan yapabilirdik. Evet, şu an yeni haritadayız. Arena 51 yazıyor. Bakalım nasıl bir yermiş. Başladık, evet. Oha, bu arabalar hızlıymış. Dur bakalım, gittikçe zorlaşıyor. Gelin bakalım. Yakalayacağım. Kaçmayın. Öndeler. Bir dakika. Şöyle soldan soldan. Bazıları sağa kaçtı. Ben şöyle soldan gideceğim. Bakalım. Bura uzaylıların araştırmalarının yapıldığı o yer mi acaba? Arena 51 falan dedi ama. 51. bölge değil miydi oranın adı ya? Bak şüphelendim. Aa, birinciymişim lan ben şu an. Hiç farkında değilim. Aa, bas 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 bas. Yetişemesinler. Dur, hemen arkamdalar bak. Belki de birkaç metre vardır, hemen arkamdan geliyor. Eyvah eyvah. Daha hızlanmalıyım. Aa, beni geçti ya. Muhtemelen geçti şu an. Hadi hadi, daha hızlı. Başarabilirsin. Oha, bu ne? Burası nere böyle? Çok tuhaf. Mükemmel sürüş verdi bana. Tabii ya, mükemmel sürüyorum.
Güzel. Hop, evet. Şuradan düz devam ediyorum. Sağ taraftalar. Yetişmelerine müsaade etmemeliyim. Evet. Nitroları topladım. Ateşle nitroyu. Harika, çok hızlı gidiyoruz. Evet. Uç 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 uç, evet. Oha, uçağa çarpıyordum lan. Çarpınca bir şey oluyor muydu acaba? Uç buradan. Evet. Şurada bir uzay gemisi görmek çok efsane olurdu ha. UFO falan. Haritayı beğendim ama güzel. Tam nereden gideceğini kestiremiyorsun ama genel olarak güzel. Bayağı hızlı gidiyoruz. Bir kaza yapmayalım, iyi mi? Finish çizgisi, evet, finish çizgisi görüldü. Basıyoruz ve geçtik. Birincilik. Evet, güzel. Bakın bu arabayla da birinci oldum. Önemli olan araba değil, kimin sürdüğü. Evet, Londra'dayız şu an. Yeni harita. Bu haritayı da seviyorum. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Evet, arabama bak. Bastım şöyle hemen. 1, 2, evet güzel. 2, uçtum. Wow, vay vay vay, neler yapıyormuş bu. Evet, hepsini solladım, geçtim, gittim, evet. O kaza yapmayalım. Çok havalı gidiyoruz şu an, kaza yapmayalım. Gözünü seveyim, hadi. Bas gaza. Evet, tünele giriyoruz. Tünele girdim. Mükemmel. Şunun yanından geçtim. Limuzin miydi lan o? Tamam. Ben yola odaklanayım. Oo, buradan sola mı? Sola gidiyorum. Şuradan uçuyorum. Evet. 1. 2 takla. Güzel. Taklacı. Evet. Çarpma. Oy, neredeyse çarpıyordum. Yol ters şeritten mi akıyor? Ben pek anlayamadım. Yol sanki sol taraftan akıyor ya. Bir dakika, anlayamadım ya. Ters şeritten akıyor sanki o. Evet, lastikleri kim koydu yolun ortasına? Allah'ım ya Rabbim. Yol açın. Bir sürü lastik koymuşlar. Resmen tuzak kuruyorlar. Vay, evet. Uç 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 uç. Hoppala. Güzel güzel, çok güzel. Buradan gidiyorum. Bu ileride köprü vardı galiba. Köprü. Evet, köprü vardı burada. Vay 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 vay, uçuyorum. Çok güzel, evet. 300 viril yaptık.
Mükemmel sürüş, kusursuz nitro ve gidiyoruz. Mükemmel, şöyle kaydır, evet güzel. Bitiş çizgisini gördük. Ve geçtik. Güzel. Efsane oldu bu ya. Sonraki harita ne olacak acaba? Bakalım. Eğlenceli ya bayağı. Evet. Sonraki haritamızda mı? Evet, oradayız. Sonraki haritamız yine Çin'de galiba. Mübarek hepsinin ismi de Türkçe. Ne Türkçesi lan, İngilizce, aman kafam kaldı. Ben şunları geçmeye odaklanayım. Konuşma kısmını sonra yaparız. Evet, güzel gidiyoruz. Birinciliği yine koruyorum. Şöyle sola sola hafiften. Evet, Çin'deyiz galiba. Yerde Çince bir şeyler yazıyordu sanırım. Güzel güzel güzel. Kaç saniye uçtuk? 3.27 saniyelik bir uçuş süremiz var. Oha, yokuş çok dik. Burada nitro kullanacağım. Oo, güzel güzel. Evet, burası Çin kesin. Kutlamalar yapıyorlar. Festival mi var burada? Biz de katılalım. Bu ne lan? Oha, çok yüksekten düştük. Buralardan düşmek çok güzel hissettiriyor. Oo, vay, yanlış yere mi girdim lan? Bu tünel çok eğik bükük bir tünel. Buraya girmese miydim? Yanlış yere girdim galiba. Hem de peşimdeler. Ne yapacağım? Hafiften yavaş yavaş müzik geliyor bakın. Daha hareketli bir müzik olabilirdi ama. Sol mu? Sola kaydım. Sola kaydım. Son bir kararla. Niye ani böyle bir karar verdim? Hiçbir fikrim yok. Evet evet evet. Dikkatli ol. Ay. Çarptık neyse. Evet, nitroyu aldık. Çok hızlıyız. Evet. Kazadan uzak duralım. Kaza bela istemiyorum. Bitiş çizgisi. Geçtik. Evet. Sonunda. Güzel. Yine biz birinciyiz. Sonraki harita gelsin.
Evet. Bura nere? Venedik mi? Son birkaç tane daha harita oynayalım. Bu harita da güzel aslında ya. Başladım. Oho, iki tane saf dışı birden güzel. Şöyle sağdan bir tane, buradan da bir tane aldım. Şunu da aldım. Birinciliği elimde tutuyorum. Uçarak geliyorum. Karşıdan arabalar gelebilir. Biraz dikkatli olalım. Gelmedi. Hazırlıklı olmakta her zaman bir hayır vardır. Hazırlıklı olalım biz. Güzel güzel. Soldan giriyorum. Uçacağım. Wow! Çok güzeldi lan. Tamam, sağdan gideceğiz galiba. Yol sağa dönüyor. Sağa gidiyoruz. Ay, ay yandı. Haritanın dışına çıkma, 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 çıkma. Haritanın dışına kaçarsak ölüyoruz. Araba patlıyor. O yüzden çıkmamamız da lazım. Güzel gidiyoruz. Şu an için bir sıkıntı yok. Çok şükür. Hadi bakalım. Dikkatli ol, dikkatli ol, dikkatli ol. Buraları çarpma, gözünü seveyim. Uç buradan, uç buradan. <laughs> Onlar daha yeni geliyor. Güzel. Biz onların önündeyiz. Birinciliği elimizdeyiz. Tutuyoruz onu. Birincilik bizim olsun. Hadi bakalım. Bazen göremiyorsun yolu. Artık rastgele gidiyorsun. O zaman da daha sıkıntı oluyor. Ay, kirişleri çarptım. Buradan sağa. Evet. Evet, evet, nitro var orada. Bitiş çizgisi nerede? Bitiş çizgisi göremiyorum. Önümde mi? Hayır, dur, alttan mı geçeceğiz? Dur, evet öyle olacak. Hadi be, dur. Daha kazanmış sayılmayız. Dereyi görmeden paçayı sıvamayalım. Evet. Dikkatli ol, dikkatli ol. Şöyle drift yapalım. Biraz para kasalım. Güzel, güzel. Şuradan yukarı çık. Bitiş çizgisini gördüm. Gördüm onu. Evet, vardım. Güzel. Birincilik bizim. Güzel. Bir harita daha deneyelim. Bakalım neyle karşılaşacağız. Haritaları, arabaları mükemmel modellemişler. Bayılıyorum ya. Çok büyük boyutlu oyuna benziyor adeta. Bunun bir mobil oyun olduğuna inanmak zorlar. Zor yani. Artık biraz abarttılar. Mobil oyunlar bile o kadar iyi ki. Devir fena. Oh! Oğlum NASA'ya mı sızdık biz? Bu ne? Roket var burada.
Ay ölmeyeyim ölmeyeyim. Dikkat et dikkat et. Ay çarpıyordum neredeyse. Tamam. Birinciye yetiştim. Yetiştim. Uç abi şuradan. Güzel. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Buradan sağa döneceğiz. Yavaş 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 yavaş. Aa, nitroyu kaçırdım. Tamam. Hızlanıyoruz. Hadi bakalım. Burada mükemmel bir taktiğim var. Onu denemek nasip olursa deneyeceğim. Evet. Burada. Burada burada iyi izleyin. Bakın ne yapacağım şimdi. Atla çık. Al nitroyu atla. Nitroyu ateşle. Atla aşağı. Nitroyu ateşle. Atla aşağı. Nitroyu ateşle abi. Atla. Ateşle, böyle hızımızı da kaybetmiyoruz. Evet. Böyle yapmak gerçekten de vakit kazandırıyor. Bakın hepsinin önüne daha fazla fark açtık ve duvara çarptım ya konuşacağım diye, Allah Allah. Yukarı çık şuradan. Arabayı kaydırma. Müzik güzel bak. Oh, çarpma çarpma çarpma. Tamam, üste çıktık. Başarılı. Peşimizdeler hala. Bitiş çizgisini geçmeden rahat etmemeliyiz. Wow, kaç tur attık lan? 3 tane. Soldan girdim. Soldan gidiyoruz. Evet. Güzel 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 güzel. Şu sağa kaçalım. Güzel güzel güzel. Bitiş çizgisini gördüm. Geçtik. Evet. Oha oha, ne oluyor? Vay, araba kendinden geçti. Bir tur daha oynayalım. Bayağı eğlenceli ya. Daha hiç oynamayanlar varsa tavsiye ederim yani. Bayağı eğlenceli oyun. 1,5 GB mı ne boyutu var muhtemelen. O civarlarda bir şeydi. Hem online oynanabiliyor. Bu arada yeni haritaya geçtik şöyle. Hem de kendi başınıza da görevler oynayabiliyorsunuz. Zevkli. Evet, başladım. Haftalık görevleri falan da oluyor. Onları da gerçekleştirebiliyorsunuz isterseniz. Yani. Birinciye yetişiyorum. Gel buraya. Kaçma kaçma. Aa, arkadan çarptı. Bu ne cüret. Nereye girdim la ben? Yanlış yola sapmış olabilirim. Oha oha oha. Buna çok dik çok dik çok dik, çok hızlı gidiyor. Ay ay, dur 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 dur. Oo, bir dakika. Sağdan sapsaydık yukarıdan aşağıya uçacaktık uçurumdan, değil mi? İki yol farklıydı çünkü, evet öyle. Biz yolu tercih ettik. Mantıklıydı aslında yolda.
Evet. Burası çok dik. Nitro'yu kullan. Evet abi. Başaracağız. Çıktık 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 çıktık. Başardım evet. Çarpma gözünü seveyim. Tamam. Başarılı. Başarılı başarılı. Güzel gidiyoruz. Evet. Buradan içeri gireceğim. Oh, bir şey gelmesin başıma lan. Hiç. Her yer çamur. Bu ne biçim tünel ya? Allah Allah. Dur bakayım. Ay göremiyorum lan. Ay yolu seçemedim inan. Tamam çıktık. Rahatız. Şöyle sağdan gideceğim. Nitro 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 göster gücünü. Uçacağım şuradan uçacağım. Uçtum. Dön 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 yola doğru sap şöyle. Güzel güzel güzel. Ay kamyona çarptım. Oo, kıl payı dedi. Neredeyse çarpıyordum. Çok fena. İşte. Siz siz olun. Gerçekten araba kullanırken hız yapmayın. Birincilik. Evet. Güzeldi ya. Ben gayet eğlendim. Umarım sizleri de eğlendirebilmişimdir. Huu, evet. Uçurum uçurum uçurum. O, bura efsaneydi ya. Gayet güzeldi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak isterseniz eğer hemen aşağıdan abone olabilir ve yanında çıkan zil butonunu aktif edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.